Ee, ve ıspanaklı börekle başlıyoruz. bir kilo ıspanak, iki adet kuru soğan, iki adet kapya biber ve sıvı yağ. Buyurun şefim. Ee, hı.
Öncelikle hemen yıkamış olduğumuz ıspanağı doğruyoruz.
Ee, kapya biberi de ilk defa duydum.
Evet.
Çok da lezzet verecektir.
Çok da lezzet verecek. Bunu hemen hazırlıyoruz.
Hı hı.
Şu an doğruyor.
Kavurma yapacak mıyız şefim?
Tabii biraz kavuracağız bunu.
Ben hemen bir tava vereyim size. Şuradan. Evet. Gördüğünüz üzere e, önden bir kavurma işlemi yapacağız. Soğanı falan da mı kavuracağız şefim?
Soğanı kavuracağız. Öncelikle tuzla ovalayıp ıspanağımızı hemen yumuşatacağız.
Hmm. Tamam.
Akabinde akabinde hamurlarını açacağız.
Hı hı.
Böreğimizi yapacağız.
Nerelisiniz şefim?
Ben Tarsusluyum.
Öyle mi?
Evet.
Hmm.
Ne bileyim ben Tarsus'ta böyle Mersinliyim falan pek beğenmiyor.
Öyle mi?
Evet, hemen Tarsusluyum. Mersinliyim demiyorum, Tarsusluyum diyorum.
Evet. Ee, burada tuzlarımız, kızlar yok. Tuzlarımızı nereye koyduk? Tuzumuz yok burada. Ama orada tuz yok. Ha, onu sordum zaten. Evet. Tuzumuzu böyle ovacak mıyız?
Hemen tuzunu evet, atalım. Evet.
Şöyle kaç kaşık atayım şefim?
Tamam. Üç kaşık atın. Yani kapattım.
Evet. Tuzumuzu attık e, ve böyle bir ovma işlemi yapıyoruz.
Evet. Bunu
Ee, birazcık söndürüyoruz.
tabii bunu tekrar tuzunun alınması için yıkacağız.
Hı hı. Ben hemen yıkayayım onu şefim. Şöyle güzelce. Çok lezzetli bir ıspanaklı iç harç yapıyoruz. O yüzden mutlaka ekran başında e, ayrılmayın. E, ve bir hamurdan üç tarif yapacağız. Yani bu çok güzel bir şey olacak. Değil mi? Tam böyle beş çaylarına özel tarifler.
Ayrıca günün sürprizi kalan hamuru Ramazan pidesi olarak size ikram edeceğim.
Oo, en sevdiğim şefim. Yağ da burada kızıyor, ben kapatayım. Bunu yıkayayım mı şefim?
Evet, hemen onu yıkayıp sileceğiz.
Tamam. Hemen. Şöyle güzelce bir suyunu söndürüyoruz. Evet.
Ben onu sıkayım.
Ben sıkarım şefim. Siz e, orada geriye kalan malzemeleri doğrayın.
Tamam, ben
Ben sıkacağım. Hı. Evet, geldim hemen şöyle burada bir sıkma işlemi yapıyoruz. Şefim ben size hemen bir eldiven vereyim.
tamam.
Eldivenle çalışabilir misiniz bilmiyorum ama
Deneyeceğim.
<laughs> deneyeceğim. Şöyle güzelce suyunu sıkıyoruz ki sulanmasın iç harcımız, değil mi şefim?
Evet.
Evet, bugün ıspanaklı börek, minik pideler, vakit kalırsa bir de Ramazan pidesi yapacağız. Tek hamurdan hepsi. En güzel yanı bu.
Kapatıyorum. Kapatıyorum. Kapatıyorum, kapatıyorum ben bunu.
Şefim hayranlar çok, sabahtan beri telefon durmadı.
Beceremiyorum.
Ben hemen vereyim içeriye.
Ben siz, siz onu kapatın.
Arkadaşlar alır mısınız telefonu?
Evet.
Böyle vereyim. Kısarsanız onu da. Evet. Şefim onları alayım ben. Kavurmaya başlayalım isterseniz, ısındı yağımız.
Evet. Tamam.
Alayım mı?
Al.
Evet, bakın ne kadar güzel. İncecik kıydık. Hemen ben tencerelerin yerini değiştireceğim. Ekranda da daha rahat görebilmeniz adına. Buyurun şefim. Bunu alıyorum bu tarafa. Çorbamızı. Bunu da hemen böyle altını açtık. Mutfakta siz mi yapıyorsunuz börekleri şefim?
Evet.
Hanımı sokmuyoruz mu? <laughs> Hanım yapar mı güzel tarifler?
Ha, hanım çok güzel yemekler hazırlar.
Heh.
Zaten mutfağa da ben sokmaz.
Öyle mi? <laughs> Ben diyorsun iş yerinde yapıyorum.
İş yerinde, evet.
Siz börek uzmanı mısınız? Ee, kebap.
Hayır, kebap.
Ama diyorsunuz iyi börek de açarım yani.
Tabii.
Çünkü herkes bu şeyi almaz şefim.
<laughs>
Harikasınız valla. Ve bol bol sohbet edelim şefim. Konuşun. Tarsus'un en güzel yemeği hangisidir?
Tarsus'un işte coğrafi işaretli yemeklerimiz var.
Hı hı.
Ama bana göre en güzel yemeği Tarsus'u kebabımız.
Hı hı. Kebap değil mi efendim?
Evet.
İnşallah bir dahakine kebap yapalım. Buradan Tarsus'a kocaman sevgilerimi gönderiyorum. Ee, bizi izleyen bütün izleyicilerimize. Şöyle hemen topluyoruz burayı.
Evet.
Ee, hamurları önden yoğurduk. Nasıl bir hamur yaptık? Onu anlatır mısınız şefim biraz?
Şimdi iki kilo hamura elli gram yaş hamur mayası kullandık. iki kaşık toz şeker, iki kaşık da tuz.
Hı hı. Evet.
Bunların tamamını karıştırdık. Hamuru dinlemeye bıraktık.
Bakar mısınız nasıl güzel kabarmış? Bir tepsi hamurumuz var. Bakın bugün börek şov geliyor. Ekran başına kilitleniyoruz. Nermin'in Enfes Mutfağı'nın enfes izleyicilerine şöyle unumu da getireyim. Evet. Yağ eritecek miyim şefim?
Yok.
Eritmeyeceğiz, tamam. Ee, nasıl açacağız çok merak ettim.
İşte bak bu şekilde hazırlıyoruz.
Yağsız mı açacağız?
Evet.
Oo, çok iyi.
Tam diyet işte.
Ha?
Diyet yemeği hazırlıyoruz.
Diyet yemeği. Hamur var ama içinde diyet yemeği diyor şefim.
<laughs>
Harikasınız.
Fazla fazla yağlı olmadığı için.
Evet, çok hafif yağlı. İç harcına birazcık yağ koyayım. Açma işleminde püf noktası nedir şefim?
Şimdi
Mesela hamur çok iyi olması lazım değil mi?
tabii hamur yani kıvamını bulacak. En azından en azından kabaracak yani.
Hı hı. Hı hı.
Bunun akabinde biz Tarsus'ta bu börekleri
Hı.
Üçgen olarak yapıyoruz.
Üçgen.
Evet.
Değil mi? Tarsus böreği diyorlar.
Tarsus, Tarsus böreği üçgen oluyor. Ispanaklı böreklerimiz üçgen oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Fakat biz şu an şeydeki e, nedir o? Levent'teki kendi iş yerimizde.
Şefim parmağınız mı kesilmiş orada göremedim. Ha, onu alalım mı şefim hemen? Şöyle elinizle yere şey yapabilirsiniz.
Yok ya şey.
Şimdi dedim aman dedim kanman olmasın göreyim.
Hayır hayır. <laughs> Kırmızı biber.
<laughs> Evet, evet bir şey oluyor çünkü ekranda. Şefim buraya baharat ne atacağız?
Oraya sadece tuz atacağız.
Tuz atacağız sadece.
Çok az bir damla da kimyon.
Kimyon atacağım bir de, tamam. Şöyle efendim tuzumuzu attık. Zaten ıspanağı olmuştuk. Bir de kimyon dedi çok az. Ispanağı da koyayım mı şefim içerisine?
Biraz soğan, biraz daha ölsün.
Biraz daha mı sönsün? Ee, çok minik yaptık bezeleri şefim. Böyle tek tek mi açacağız?
Çünkü evet.
Hmm. Evet, şefimin kesme yöntemi de çok farklı. Eliyle kesiyor. Yani bıçak kullanmadan. Vallahi şefim harikasın. Ben de severim hamur işini ama eller iyi çalışıyor. Hamurunu nasıl yaptık?
Bu biraz
Hemen kısaca bir daha anlatalım. Heh.
hamuru hamuru dediğim gibi işte yaş hamur mayası, şeker ve tuz.
Hı. Hı hı.
Onun haricinde yeteri kadar su.
Hı hı.
Güzelce yoğuruyoruz, dinlenmeye bırakıyoruz.
Güzel oldu hamurumuz ama bak. Çok güzel, yumuşacık bir hamur olmuş gerçekten. Başarılı. Şöyle. Bakın vallahi bundan neler neler yapacağız şimdi. Ekran başındaki kıymetli izleyicilerim, bir hamurdan e, görmüş olduğunuz üzere birçok tarifi yapabileceksiniz. iki kilo, e, hemen tekrardan sayayım. iki kilo unu aldınız efendim. elli gram kadar bir yaş maya kullanıyoruz. iki yemek kaşığı tuz, bir yemek kaşığı toz şeker ve aldığı kadar su. Şimdi e, hepsini bir kabın içerisine alıyorsunuz. E, güzel bir hamur yoğuruyoruz. Şimdi burada vakit kaybetmek istemedik. Biz hamurumuzun dinlenmesi için önden yoğurduk. Yaklaşık bir saat kadar dinlenmesi gerekiyor değil mi şefim?
Tabii, tabii.
Bunları da anlatalım. Nasıl yoğurduğumuza kadar söyleyelim. Yaş mayayı zaten şekerle birlikte birazcık açtık. Ilık bir suyla da hamuru yoğurduk ve üzerini örtüp kenara aldık dinlenmesi için. Şimdi ıspanaklı böreğini yapacağız. Soğan ve kapya biberi minik minik doğradık. İçerisine tuz ve kimyonunu ilave ettikten sonra Ee, ıspanağımızı koyuyoruz.
Ispanağını da katıyoruz.
Ispanağı nasıl yaptık? Birazcık önden, ekranı yeni açan izleyicilerim için birazcık önden tuzla ovduk. O ovduğumuz e, ıspanağı güzelce bol suyla yıkadık ve süzgeçten süzdürdük. İyice sıktık ve hiç suyunu bırakmadık. Börekte sulanması iyi olmaz. Heh?
Onun akabinde
Evet, vitamini biraz gidiyor. Aslında bence şey e, çok suyunu sıkmalarına da gerek yok ya. Ben, değil mi?
sadece tuzu gitsin diye suyunu sıkıyoruz.
Aynen.
Evet.
Tuzunu akıtmak için sıktık sadece. Şimdi ilk şifre gelsin. Ekran başındaki kıymetli izleyicilerim ona. Birinci şifremiz ona. Birazdan dünün kazananlarını açıklayacağım. Hani yapamazdım. İki imzalı kitabımız. Bu arada bazen kargoda karışıklıklar olabiliyor. E, D M üzerinden yazıyorsunuz. İşte kitabım gelmedi, yağdanlığım gelmedi. İnanın kargolar çok fazla yoğun ve biz e, gününde çıkartıyoruz aslında. Hepsini toplu bir şekilde çıkartıyoruz. Ama aksaklıklar olabiliyor yani. E, top bizde değil. Biraz sabırla beklerseniz kargo bize dönerse tekrardan çıkartırız. Panik yapmaya gerek yok. Hediyeler ulaşacak. Herkesin evinde olacak Nermin'in Enfes Mutfağı'nın harika hediyeleri. Bu arada bugün fotoğraflarınızı bekliyoruz. Ee, bol bol fotoğraf atarsanız bize, biz de ekranda size yansıtmış olacağız. Canlı canlı yayının en güzel özelliği direkt temas halindeyiz. Göz temasını kurmayı çok seviyorum. Sanki şu an diyorum ya karşımdasınız yani. O kadar bu içten hissediyorum bunu. Ve buradaki hiç kimseyi görmüyorum. Sadece siz varsınız, ben varım ve şefim var. Zaten sizden gelen yorumlar da bu yönde çok güzel, bizimle sohbet etmeniz demişsiniz. E, yorumları da okuyorum tabii ki her zaman. Beğeniyor musunuz programı şef?
Çok güzel. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim. Şefim açalım. Hemen diğer tariflere geçeceğiz. Çünkü bayağı bir süreyi yedik burada.
Evet.
<laughs> Bu kadar yeter bizim için.
Ben şimdi tamam bu kadar tamam bu kadar yapıyoruz.
Öbürleri kaldıralım.
Onun haricinde tabii fırına atacağız bunları.
Bunları fırında mı pişireceğiz? Hemen ben size fırın tepsisini hazırlayayım pişirmek adına. Ee, şefim ben onu yapıyorum. Hamurumuzu açtıysak.
Tamam, hamurumuzu açtık. Ben e, hemen isterseniz şey biberlerin harcını da hazırlayalım.
Bunları açalım şefim, sonra hazırlayalım.
Tamam.
Oklava merdane lazım mı?
Yok, şey yaptım yani, açtım.
Elinle mi? Tamam.
Evet.
Çünkü bir tarifimizi bitirelim ki diğerine geçelim.
Tamam.
Reklamsız gidiyoruz çünkü şefim. Fırına atmamız gerekiyor hepsini. Tepsi de getirdim. Şunu da kapatalım bizim için. Tamamdır şefim. Bunu bir tabağa alayım mı soğusun hızlı?
Evet.
Şöyle buradan da bir tabağa aldım. Gördüğünüz üzere çok lezzetli bir börek yapıyoruz. İçerisinde kapya biberi, soğanı, muhteşem iç harcı ile birlikte güzelce yoğurmuş olduğumuz hamurla buluşturuyoruz. Buyurun şefim. <clears throat> Çok. Ha bu kadar açılıyor bu. Çok güzel. Oh mis. Vallahi harika. Bakın hiç uğraşmayacaksınız. Oklava merdane yok. Şipşak. Ispanaklı börekler. Harika tarifler. Evet.
Yetişir hocam.
Aynen. Tamamdır şefim. Bunları toplayalım. Bunları biraz sonra açarız.
Şöyle kenara koyalım. Hı. Böyle büyütüyorsunuz kenarlardan.
Evet.
Bu işlemi niye yapıyoruz şefim?
Bu işlemi hem, hem hamurumuzu inceltiyoruz hem de şekil olarak daha yuvarlak olması.
Anlatırsanız. Heh.
Biraz sonra bunların hepsi üçgen olacak.
Hmm. Aa, kenarlarda.
Bunu, bunu, bunu Tarsus'ta bu şekilde üçgen olarak yapıyoruz.
Hı hı.
Fakat evet, şu an e, kendi işletmemizde de böyle
Tarsus böreği. Hmm.
üstünü kapamadan lahmacun modelinde veriyoruz.
Öyle mi?
Levent'teki iş yerimizde.
Oo, çok güzel oldu ama. Efsane. Üstüne bir şey sürmeyecek miyiz?
Bunun üzerine biraz ayran sürebiliriz.
Heh. Ayran. Yoğurt mu? Getireyim mi?
Yoğurt, evet, lütfen.
Hemen bir kase yoğurt yapayım ben. Efendim e, şu an açtığımız, elle büyüttüğümüz hamurun içerisine kapya biberli, ıspanaklı çok lezzetli bir iç harç yaptık. Onu koyduk ve şimdi gördüğünüz üzere ne yapıyoruz? Üçgen şeklinde kapatıyoruz. Üçgen şeklinde kapattıktan sonra ise üzerine çok az yoğurt süreceğiz dedi. Herhalde yoğurt biraz daha pembeleşmesini sağlayacak, o yüzden.
Evet, kızarmış gözükmesini sağlayacak.
Biraz daha çıtır çıtır gözükmesini sağlayacak. Ee, gayet başarılı, ee, minik minik pide gibi harika bir börek yaptık. Bunu, bu börek Tarsus böreğiymiş efendim. Ee, hamur açmayı bilmeyenler bile çok rahatlıkla hazırlayabilecek güzel bir tarif bence. Ee, fırçalarımız.
Kaşıkla da sürebilirim hocam. Biraz, biraz yumuşatalım onu.
Ha, kaş. Ha, biraz su mu koyayım içine?
Evet, evet.
Tamam şefim. Kızlar biraz içme suyu getirir misiniz? Rabia, içme suyu verir misin? Şöyle karıştıralım. Evet, güzelce yumuşattık. Tarsus böreğimizi hazırladık. Şöyle harika ötesi bir tarif. Al benim canım. Biraz daha açayım mı şef?
Biraz daha açalım.
Şöyle.
Tamam, yetiş.
Ayran sürüyoruz o zaman, değil mi?
Evet, yani ayran biz e,
Hmm. Evet.
bunu bu şekilde böyle sadece üzerine susam dağıtacağım.
Hı. Öyle mi?
Evet.
Hmm.
Bunun ayranın ayranın görevi biraz da susamları tutmak olacak.
Çok güzel gözüküyor. Hı hı. Bununla işimiz bitti şef.
Tamam, onun da bitti efendim.
Bunu kaldırıyorum hemen. Bizim burada tavalarımız yok kızlar. Nerede tavalarımız? Hı hı. Yok yani tava yok hiç bunun altında. Kırmızıyı aldım. Ispanak yaptım. Şimdi başka iç harç yapacağız.
Bunu hemen fırına atıyoruz.
Evet, bunu hemen kaç dereceye atayım şefim?
yüz altmış.
yüz altmış derecede yavaş yavaş pişecek o zaman.
yüz altmış derecede zaten yavaş yavaş pişecek.
Tamam.
Kendini gösterecek zaten.
Hemen gönderiyorum şefim. altı yüz bir ayar mı?
Evet.
yüz altmış dereceye verdik.
Onu yüz seksen de yapabiliriz.
Öyle mi?
Hı hı.
Bunu yüz seksen yapıyoruz.
Tamam, yüz seksen.
Bence bu oldu şef.
Daha iyisi güzeli meydana çıkar diye düşünüyorum.
Oldu mu şef?
Oldu. Şimdi biz bunun hemen alınız, alınız.
Alayım mı?
Bunun lezzet, daha çok lezzetlenmesi için hemen tereyağıyla tereyağı sürüyoruz üzerine.
O da oldu bence, yakmayalım.
Tereyağı sürüyoruz.
Yok, olmamış bu, biraz daha kızaracak.
Buna biraz tereyağı sürelim böyle üzerine, gezdirelim.
Ben sürerim şefim, siz zahmet etmeyin. Heh. Üstüne biraz tereyağı dedi şefim.
Evet. Evet.
Siz domateslerinizi doğrayın şefim.
Tamam. Hemen doğruyorum.
Hı hı. Şöyle mi şefim?
Evet.
Tabii parlatacağız.
Ne, ne güzel parladı ve tereyağının kendi tadını da aldı şimdi o.
Ben şimdi bunu sunum tabağına da alacağım. Şöyle. Gözleme gibi aslında. Şöyle güzelce yumuşamış tereyağımızı sürüyoruz. Ve sunum tabağımıza hemen alıyorum. Şöyle. Bir yandan da domatesler doğrandı. Değil mi? on otuzdan ötürü insanlar şey yaptı. Birazcık ee, afalladı tabii. Biz Ali Hanım mı? <laughs> Ali Hanımcığım, bundan böyle on iki otuz Nermin'in Enfes Mutfağı Kanal yedi ekranlarında canlı canlı efendim. Ee, özellikle okul saati olduğu için, anneler telaşta olduğu için çok rica ediyordunuz. Biz de yönetimden böyle bir ricamızı sunduk. Sağ olsunlar, kabul ettiler. Ve bundan böyle biz de on iki otuzda Kanal yedi ekranlarında hafta içi dört gün sizlerle olmaya devam edeceğiz. <clears throat> Şöyle. Sponsorlarımıza yazıyorlar, kıyamam ya. Çoğu kişi de hani kalktı mı, ne oldu, neredesin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.